Kuantum Yayınları AYT 2 Matematik 22. soru. 72 öğretmenin görev yaptığı kuantum okullarında öğretmenler toplantısı yapılacaktır. Toplantıya katılan erkeklerin 2/5'i ile kadınların 4/7'si birbiriyle evliymiş. O zaman biz erkeklere kolaylık olması için 5K dersek kadınlara ise 7T diyelim. Diğerleri de bekardır. Bu toplantıya 2 erkek ve 2 kadın öğretmen katılmadığına göre toplam 72 öğretmenim vardı. 2 erkek 2 kadın katılmadı. Yani 68 öğretmen katıldı. Toplantıya katılan erkeklerin 2/5'i ile 2/5'i ne yapar? 2K. Kadınların 4/7'si dediğine göre yani 4T. Birbirleriyle evli oldukları için bunlar eşit sayıda olacak. Yani K eşittir 2T'dir. Tek bilinmeyeni düşürecek olursam ben T'ye A dersem K 2A olacaktır. Burası 7A, erkek sayımız da 10A gelecektir. Toplam sayı 17A, 68 öğretmen var. 17A 68 ise A eşittir 4 gelecektir. Yani toplantıya katılan 40 erkek öğretmen, 28 kadın öğretmen vardır. Toplantıya katılan bekar erkekler. Şimdi kaç tanesi evliydi? 2/5'i evliydi. 2/5'i ne yapar? 16 erkek evli, 16 kadın evli. Toplantıya katılan bekar erkekler 40'tan 16 çıktı. 24 bekar erkek. Bekar kadın 16 kadın evliydi. O zaman 12 bekar kadın var. Kaç fazladır diyor. Çıkardığımızda 24'ten 12 çıktı. 12. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir.